Irmaklar taşır beni deniz yalnızlığına. Ardımda kalan her şey kırmızıdır, siyahtır. Kaybolursun, düşerim suların en sığına. Görünürsün, benliğim ebedi bir seyyahtır. Konuşunca yolunu kaybederim ışığın. Suskunluğum beyaz bir pusuladır güneşe. Kim tanır yüreğini benim gibi bir aşığı? Kederin tarihini arar ufkumda neşe. Uçarım bir kuş gibi kanatlarım alevden. Pulları siyanürlü balıklarla yüzerim. Kahkahalar yükselir hayal kurduğum evden. Bulutlara tutunur, su üstünde gezerim. Benimle sarhoş olur karanlık ve gölgeler. Bakışlarım bir garip gülistandır bedende. Ömrümü tutuşturur yollarında imgeler. Baykuşa benzesem de vefa arar gül bende. Bazen ıssız bir ada, bir deniz ortasında. Gelmesini beklerim öteden bir geminin. Umutlarım çırpınır bu derdin oltasında. Bazen kölen olurum fırtınalarda senin. Bu dert kuşları alıp götürür toprağımdan. Mağrur hatıralarla kalırım bir başıma. Her akşam kara sular süzülür ayağımdan. Karanlıklar gülümser sonsuzluk savaşıma. Sevdalı her buluttan ruhuma hayat veren, her yağmur damlasında bana bakan sen misin? Yoksa şimşekler çakıp yıldırımlar gönderen, gökler gibi kalbime kapanıp küsen sen misin? Ey çiçek, yeşerdiğin bahçe kanımla yaşar. Yapraklarında yüzüm ışıldar gözlerine. Gövdende yokluğumun yaralı izleri var. Köklerinde varlığım iniyor en derine.
Ey bahçe, damarlarım sana vermiş kendini. Beni bulmalı artık yemyeşil bakışların. Yıkmalısın gönlümü zincirleyen bendini. Sesini duymalısın içimdeki kuşların. Ey ülke, bahçelerin missiz harap olacak. Onsuzluk, bensizliğin kanunudur bağrında. Bir gün bu aziz yolcu yiğitliğini bulacak. Ona doğru alnı ak yürüyecek yarında. Ey evren, hangi ülke benim kadar esrarlı, hangi zafer yolları birbirine bağladı? Hangi fethin ardından dünya dünya olalı? Hangi sultan böylesi bir edayla ağladı? Ağlıyorum. Ondadır şimdi benim evrenim. Ağlıyorum, şehrayin sızıyor yanağımdan. Gerçeğim o, rüyam o, odur ruhum ve tenim. Yalnız onun gözleri bakıyor konağımda.